With the B S, you know the type.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku ve bugün sizlerle mod tanıtımının kaçıncı bölümünde yirmi beş ya da yirmi altı ya da yirmi sekiz bilmiyorum.
Bu tamam.
Bugün modumuzu kısa kısa yollar, kısa yollarla bir şeye geçme modu. R'ye bastığımızda bu menü açılıyor arkadaşlar. Tabii ki de bunu değiştirebilirsiniz modlarla çatışma olduğunda. Bu mod add item, yani ben tıkladım diyelim buraya. Buradan şimdi buradan bir isim belirliyoruz. Ben Game Mode Game Mode bir yazayım. Buradan item'ı seçebiliyoruz ya da buradan yazabilirsiniz yani. Ee, Iron yazdığınızda mesela çıkıyor. Ben Iron Chestplate yapmak istiyorum. Buradan command belirliyorsunuz. Buradan herhangi bir tuş arkadaşlar. Buradan use item. Buradan da kategori, yani bir tane daha yer açabiliyorsunuz. Mesela ben buraya ne diye açayım? Mod mod tanıtımı diye bir yer açtım. Buradan da hemen bunu mod tanıtımı açalım. Mod tanıtımı dedim. Done dediğim anda bakınız R'ye mod tanıtımı eklendi. Bir daha bastığım an ona böyle yeni bir yer geliyor. Tabii ki kapatıp açtığınızda böyle oluyor. Add item'a geliyorsunuz. Buradan hemen ben bir e, Diamond Chestplate seçeyim. Action'a gireyim. Buradan command yazayım. Game buradan değil. Game Mode Game Mode bir yazdım. Done dedim. İsmini belirleyeyim. Game Game Mode bir hemen oldu. Bakınız Game Mode bir. Beni Game Mode bire getirdi. Buraya Game Mode sıfır ekleyelim mesela. Hemen hemen oraya sıfır yapalım. Yapıştıralım direkt. E Mode sıfır. R'ye bastım. Game Mode sıfıra geçtim. Game Mode bire geçtim. sıfır. Game Mode bir sıfır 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 sıfır. Evet. Buraya daha neler ekleyebiliyorsunuz? Use item seçelim. Tabii ki item gerekiyor burada. Give evet. Utku bir A A V A. Kapıdan ses gelirse
Kusura bakmayın. Kusura bakmayın.
evet. Kapı habire vurup vurup duruyor.
Diamond Sword aldık elimize mesela. Game Mode sıfıra geçelim buradan. Add item diyor. Action. yüz item slot. Diamond şey seç. Done dedik. Saldırı diye de kaydettim. Buradan bakın şu an üçüncü slottayım. R'ye bastım. Saldırıya saldırı. Durun deneyelim. Nasıl kullanılıyor bu? Bak şunu kullanmayı ben de bilmiyorum. Game Mode bir. O yüzden geri alalım. Bilgi alalım. Koyduk. R'ye bastık. Saldırı. E, sağ tık yapıyor bu. Ne ne ne. Save slot. Evet. Bas bas. R. E, sağ tık. Bu sağ tık yapıyor. Pickaxe'de e, arkadaşlar bir de şey göstereyim. Add item'a girelim. Action'a girelim. Keybind. Select. Mesela ben neyi kullanmak istiyorum burada? bire direkt geçmek istiyorum. Done diyorum. Bir slot. Ya, slot yazıp done diyorum. R'ye basıyorum. Bakın bir slot var. Bakın şu anda ben kaçtayım? Kaçta olduğumu bilmiyorum. beşteyim. Slot bir dediğim an slot bire geçer ve menüyü kapatır. Biz de böyle dalarız. Evet. Bu mod tanıtımından bu kadar arkadaşlar. Daha fazla mod tanıtımı gelmesini istiyorsanız like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Emir senden de söz alalım.
Like atın beyler.
Like atın beyler.
Emir'in kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz. Bum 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 bum. Ve mod tanıtımının bir önceki videosuna gitmek istiyorsanız tam şu anda çıkan i butonuna basabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.